Selamünaleyküm arkadaşlar. 17.127 metrekare bir tarladayız. Burası yine Balıkesir, Balya. Balya'nın Kayalar Köyü. İşte her tarafı ağaçlık, ormanlık bir yer. Aşağısı düz. Buralar biraz meyilli. Salma sığır var. Bir vatandaş salma sığır yapıyor burada. Hayvanları da görüntüleyeceğim. Evet. Yer doğuya cephe. Doğuya cephe. Dağlık bir bölge. Bak salma sığırlar karşıda arkadaşlar. Sığırlar karşıda. Tam böyle salma sığır olacak yer. Meşe ağaçları var burada. Pınar ağaçları var bakınız. Ardıç ağaçları var. Ardıç. Bol miktarda ardıç ağaçları var. Şöyle geziyorum. Evet. Yerimiz burası arkadaşlar. Bol miktarda şifalı bitki sayılır bunlar. Ardıç ağacı var. Ağaçların da budaklarını hayvanlar için kesmişler. Bakın budamışlar. Evet. İşte yerimiz burası arkadaşlar. Sığırlar aşağıda. Bakınız şöyle. Hala bazı yerlerde o ateş yakmışlar. Karşıda bir salma sığır var. Sığırları şöyle yakından görüntüleyelim. İşte inekler de bunlar arkadaşlar. Arazi düz arkadaşlar. Alt kısmı tamamen düz. Bakın belli zaten. Ama bakımsız, belki 50 yıl hiç ekilip biçilmemiş. Ağaç olmuş. Balya'da, Balıkesir'e çok yakın. Balıkesir'e 30-35 kilometre. Balya'da 10 kilometre mesafede. Kaz Dağları'nda yakın bir bölgede burası. Onu da söyleyeyim. Ardıç ağaçlarını görüyorsunuz bakınız. Şifalı bitki bunlar. İşte yerimiz burası. Şimdi drone da havadan da görüntüleyeceğiz.
Salma sığırlar bunlar arkadaşlar. Kendi başlarına sahipsiz burada yatıyorlar. Bu yani çünkü sahibi bunlara bakmak için emek harcamıyor. Burada atıl araziler var. Bunlar kendi kendilerine burada kalıyorlar. Yani ot da fazla var mı? Yani bu sene fazla ot da olmadı. Bak hayvan bu işte. Yabani. Şu sarı çok güzelmiş. Bak kulak küpesi falan da var yani aslında.